Ve de bu düzeni protesto ediyoruz. Bu düzeni, bu devleti protesto ediyoruz. Bizi bu duruma bıraktıkları için. Milyonları ilgilendiren asgari ücrete emekçinin, emeklinin, dar gelirlinin yaşam gerçekliğini yansıtmayan resmi enflasyon oranının çok daha altında bir zam yapıldı. İşçi sınıfının temsil edilmediği bir toplantıda karnı toklar ile sırtlı perklerin baş başa karar verdikleri asgari ücret milyonları sefalete mahkum etti. Asgari ücrete yapılan %30 zam ile birlikte ülke nüfusunun yarısı en geç 2 ay sonra açlık sınırının altında yaşam mücadelesi vermeye başlayacak. Sarayın faturası bir kez daha asgari ücretlere ve ailelerine kesildi. Değerli dostlar, diğer yandan memurlara ve memur emeklilerine 6 aylık resmi enflasyon oranı olan 15,75'lik zam oranı da uygulanmayacak. Emekçinin sesi olmaktan son derece uzak bir sendika ve hükümetin el ele verdiği toplu sözleşme gereğince memur ve memur emeklilerinin 2025 yılının ilk 6 ay için alacağı zam oranı %11,54 iken ekmeğe gelen zam oranı %25 oldu. Memurların ve memur emeklilerinin 100 liralık alışveriş sepetlerinin fiyatı 180 liraya çıkarken gelirleri 100 liradan 133 liraya çıktı. Emeklilerin yaşamı ucuz, ekmeği ise pahalı oldu bu ülkede. Sarayın faturası alışveriş torbalarımızdan aşırılanlarla ödendi. Değerli arkadaşlar, <clears throat> Çalışma ve Sosyal Güvenlik Başkanı duyurdu. En düşük emekli aylığı 1.969 lira, yani 1969 lira arttırılarak 14.469 liraya tamamlanacak. Bir dakika düşünün değerli arkadaşlar. Bu ülkede en düşük emekli aylığı asgari ücretin 7500 lira altında, bu ülkede en düşük emekli aylığı yoksulluk sınırının 5 kat aşağısındadır. Bir ülke düşünün ki değerli arkadaşlar, emekliler yılı ilan edilen 2004 yılında emekliler karnını doyuracak ekmeğe, sırtına takacak cekete, evini ısıtacak doğalgazı bir kenara bırakın, kafasını sokacak dört duvara muhtaç bırakıldı. Cumhurbaşkanı duyurdu. 2025 yılını aile yılı ilan ettik. Dostlar, bunun anlamı açıktır. Hükümet geçtiğimiz yıl emeklilerin canına kast etmişken bu yılda çocuklarımızın, torunlarımızın geleceğine göz dikmiştir. Ne canımızdan, ne de çocuklarımızdan, ne de torunlarımızdan vazgeçeceğiz. Taleplerimiz, haklarımız, hakkımız olan istiyoruz, alacağız.
Bugün emeklilerin çok büyük bölümü asgari ücretin ve açlık sınırının altında yaşam mücadelesi vermektedir. Emeklileri bir ülkede belirlenen en düşük ücret tutarından daha düşük aylıklara mahkum etmek kimsenin haddine değildir. Bir kez daha söylüyoruz. En düşük emekli maaşı asgari ücret düzeyinde belirlenmelidir. Emekliler de toplumun diğer tüm kesimleri gibi ve hatta yaşam döngüsündeki yerleri gereği daha da yakıcı biçimde ekonomik krizden etkilenmektedir. Alacakaranlıkta okul yollarına düşen torunlarımıza uyanacağız. Alacakaranlıkta evine ekmek götürmek için mesaiye başlayan çocuklarımızla evlerimizden çıkacağız. Sokakları, meydanları, meclis kapılarını emeklilerin evi yapacağız. Ekonomik krizin faturasını krizi yaratanlara ödeteceğiz. Emeğin, demokrasinin, eşitliğin ülkesini inşa edeceğiz. Emeğimizin, alın terimizin karşılığına alıncaya dek direnecek 2025 yılını bu iktidarın gidiş yılı ilan edeceğiz. Yaşasın DİSK, yaşasın Emekli-Sen, yaşasın örgütlü mücadelemiz.